Hepinize arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Roblox'ta arkadaşlar bir tane takipçim var yanımda arkadaşlar. Adını bilmiyorum ama merhaba abi yazıyor bana. Merhaba kardeşim, şuradan biz de. Ama mouse gitmiyor. An. Merhaba kardeşim. Heh, yazdım. Evet arkadaşlar. Kendisine bir hediye vermek istiyorum arkadaşlar. Onu böyle dolanırken gördüm. Please fly right pet, please fly right pet diye dolaşıyordu. Sordum ona neden böyle dolaşıyorsun diye. Abi hiç fly right petim olmadı. Oyuna da daha yeni başladım dedi. O yüzden ben de ona pet vermek istiyorum. Şimdi abi trade atacağım ona. Trade gel yazalım. Trade gel dedim. Tamam. Şimdi arkadaşlar ona bunları vermek istiyorum ben. Şu. Bu. Bir de arkadaşlar şu beyaz geyikten vermek istiyorum. Ben de arkadaşlar pet çok, o yüzden sıkıntı yok. Şimdi anladı herhalde kendisi de. Evet arkadaşlar, veriyorum, verdim. Evet. Bizde pet çok arkadaşlar, sıkıntı yok. Şimdi şuradan yazalım. Sıkıntı yok. Hediye. Gördünüz arkadaşlar. Biz de böyle biriyiz işte. Evet arkadaşlar, bunun videosunu çekeyim dedim. Bugünlük videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Bay bay.